Selamun aleyküm. Evet, bugün crafting yani Minecraft'tan devam ediyoruz. Çok merak ediyorum. Ne oldu dünyama? Hiç girmedik. Evet. Dünyam, dünyam. La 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 la, chicken. Steve lava chicken yeah, take the hell. Oh, Baba Chica is a very the hell. Fish, fish, chicken on the hell of the stack. Ooh, super spicy, is a lava attack. Ah, no, la politia, no, do, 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 do. La politia, no. Kurumaktan kurudu galiba bunlar. Oh, yağmur yağıyor. İyi ki de. Oh. Allah'a şükredin, yağmur yağıyor arkadaşlar. Ya Allah senin gibi creeper'ı ben ta. Ne yaptın ya? Güzelim tarlamı yok ettin işte. Salak. Ben burayı düzeltip geliyorum. Evet arkadaşlar, düzelttim şimdi. Şunları ekeceğim. Yarın ya da bugün Food Gang videosu gelecek arkadaşlar. Yani meyve sebze savaşının devamı geliyor. La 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 la, tavuk. Ya burada pişmişler var. Bir tane daha sandık yapacağım. Ona da <coughs> gerekli malzemeleri koyacağım. La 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 la. Evet. Gerekli malzemeler bunlar, bunlar. Gereksiz ya. Bu gerekli bak, ok çok gerekli. Oku da çok gerekli. Okun oku up.
Tabela tabii ki de gerekli. Bu tasma tabii ki de çok gerekli arkadaşlar. Çöpkem. Çöpkem olmadan yapalım. Kömür gerekli. Başka? Odun. Tamam. Odun derken o anladınız siz. Deri çok gerekli. Bir şey diyeyim mi? Çitler zaten çok gerekli. Gerekli eşyalar bunlar ya. Burada yağmur yağdı, iyi olmuş bence. Kırıldı mı çatı? Oha! Ne olduğunu zombisi. Gel lan gel gel gel. Tarlayı ezme. Gidin lan. Allah sizin lan gidin. Ya otluklarım. Aa! Bir tane daha plaka yapsam mı ya? Evet. Plaka var mı? Bundan birkaç tane odun alacağım. Piu piu Ahmet Boşi. Dit dit diu dit diu diu Ahmet Boşi. Piu piu piu. Üç tane alsam yeter. Plaka yapacağım. Lan iki taneymiş. Bir tane yaptım, bir tanesi kalsın. Bu bir taneydi. Yok. Allah, kapıyı açık bırakmış. Din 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 din.
Aa, dur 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 dur. Şu şeylere ihtiyacım var. Hani şu, nasıl desem. Şu plaka gibi şeyler vardı ya. Heh, bu. Bir tane deri, diğerlerden hepsi çubuk. Tamam. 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 Okey. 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 Oh, what the. Altı tane alayım. Bu altı tanesini hepsini çubuk. Çubuk. Tamam, bir tane deri var bende bu arada, bir şey değil mi? Hem de tam. Oh! Bir tane daha yapmam. Bu ne lan? Bu ne? Parlayan mürekkep kesesi. Oğlum ben bunu bulamam. Deriye ihtiyacım var. Hop! Arkadaşlar pişmişlerden iki tane alacağım. Bu pişmişler. Lan. Pişmişler şu. Heh, şundan. Arkadaşlar böyle şey almak zor yani. Kolay sanmayın. Böyle döndürüyorsunuz, almaya çalışıyorsunuz. Breh. Envanterime hepsini aldım lan. Ne alaka oğlum? Ya aman neyse. Bifteklerden. Bakın şuraya koydum. Heh, bunu da buraya. Tamam, bir tane daha lazım. Buraya koyuluyor mu? Bunu çıkaracağım. Plakayı buraya koymaya çalışıyorum. Oha! Havada duruyor. O zaman plakaları kırıp onun yerine onu koyacağız. Allah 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 Allah.
Nuni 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 nuni. Ha, bu arada buraya nasıl oturacağız dersen şöyle abi. Heh, böyle oturuyorsun. Plakaları buraya koyuyorsun. Ya tamam. Plakaları buraya koyuyorsun. Etleri koy. Koy oğlum. Oğlum. No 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 no. Çık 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 çık. Aslında bunları kırıp şuraya koymamız lazım. Dur lan, yapalım. La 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 la. Çık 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 çık. Nimete bastık ama. Ya bu arada arkadaşlar, siz yüzmeye gidiyor musunuz? Sorun. Yazın daha doğrusu yoruma. Yüzmeye giden varsa Spor Konya'ya gitsin bence. Spor Konya en iyi yer. Bana göre ama. Siz ne düşünüyorsunuz? Ben arkadaşlar bir şey fark ettim. Ben iki şeyi de yapabiliyorum. Yani hem yüzmeciyim ben. Hem de şeyim ya. O YouTuber'ım. YouTuber'ım. Nasılsa bilmiyorum artık. <laughs> Ya. İki şeyin de sahibiyim ya. Böyle bir şey olmaz abi. Böyle bir şey olamaz ya. Kapı. Dur bir kapı. Allah belanı versin. Dur bir dışarı çıkacağım. Kapıyı açtığımda burada merdiven var. O zaman şuraya gidip şuradan böyle çıkacağız. Ha tamam. Yapabilirim. Abi bunu at gitsin. Yansın orada kül kül. Oh. Cayır cayır yansın. Nimete basıyoruz ama abi böyle olmaz ki. Şöyle odunlardan biraz alalım.
Abi bu bana göre. Arkadaşlar dünkü öncekilerde de söylemişimdir. Bu araları biraz hastayım. Ne oldu bilmiyorum. Bir türlü balgamı şey yapamadım ben. Ben ne yapacaktım? Ha, merdiven merdiven. Bir tane. Abi senin Allah razı olsun. Sonunda böyle Allah razı olsun. Tamam. Arkadaşlar çok değişik bir ev oldu biliyorum ama bilmiyorum işte. Aslında tabelaları şuraya asabiliriz. Pişenler. Lazım olanlar. Okey. Televizyonu. Arkadaşlar daha da fazla plaka yapmamız lazım. Daha doğrusu o eşya yapma şeyi de. Ne yapayım ben öyle diyorum. Evet. Şimdi yatalım. Sabah olmasını bekleyelim. Sabah olunca şey olsun. Yatalım. Ya oğlum ne alaka ya? Oh, vallahi ben de gerçek hayatta yatmak istiyorum.
Merhaba, bugün
Oh my god. Televizyonum. Creeper var lan. What do hell? Ben kazmayı alayım. Gel lan gel gel, patla patla. Bu şu an zaten işlemez ki. Biraz taş kıracağım arkadaşlar. Ne yapalım?
Arkadaşlar ileri doğru devam edeceğiz. Sonra biraz aşağılara gideceğiz. Aslında buraya birinin evini kurabiliriz ama. Ha, bu arada arkadaşlar dün Pizza Tower videosu atacaktım. Ama arkadaşımın evindeydim. O yüzden onunla bir tane video çekeyim dedim. Bu arada arkadaşlar onun kanalına da abone olmayı unutmayın. Benim kanalımda da L.Lawrie yazın çıkar kanalımın adı. <clears throat> Çünkü Larry ile Lawrie yazdığınızda çıkmıyor arkadaşlar, biliyorsunuzdur. Kır bu kazmayı. Tamam, kırdık. Yeni kazma yapalım. Taş yapalım lan. Bazı şeylere taş yapalım. Ah. Kapibara, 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 kapibara. Kapibara, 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 kapibara. Onun. Aha, bakır bulduk. What the hell, mate? Arkadaşlar buraya ev yapabiliriz bu arada. Şey değil mi? Aşağılara kazayım.
Bayağı bir taş kazdık ya. Yakında bu arada babamla da gelecek bu. Kıracağız. Alta doğru kazacağız. Ya. Arkadaşlar, alta doğru kazıyoruz. Hiçbir şey yok şu an. Kanalıma yeni abone olanlara ben de abone oluyorum arkadaşlar. Söyleyeceğim size de. Kanalımın aboneliklerine bakarsanız görebilirsiniz. Ben de aboneyim size. Abone olanlar için çok ama çok teşekkür ederim. Gerçekten canlarımsınız arkadaşlar. Çok güzel videolar atmaya da başlayabilirsiniz. Benim gibi güzel böyle sakin, acayip, farklı videolar atabilirsiniz. Abi durun ya, kum lazım bana. Şöyle kapattık. Tamam. Okey. Hemen devam ediyoruz. O abonelere de beni nasıl buldukları için çok teşekkür ederim. Nasıl bulduğunu gerçekten bilmiyorum. Belki de hiç like abanmadılar halde ama hep beni buldukları halde buluyorlar. Bir tane de arkadaşlar bir kanal var. Benim fanım olmalı. Çünkü benim eski logomu koymuş. Gerçekten çok teşekkür ederim ona da. Güzel güzel videolar çeksen de, eğer sen varsan sen de böyle değişik çekebilirsin. Oğlum arkada Sonic X'e mi geliyor? Ne oluyor ya? Cumburluk çarkı. Yakında cumburluk çarkı yapalım mı arkadaşlar? Yorum yazın.
Kırılacak. Hayır hayır hayır, kırılma. Kırılma. Gözünü seveyim kırılma. Oh. Ya niye kırılıyorsun ya? Allah seni. Şunu şuraya koyalım ya. Şimdi koş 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 yenisini. Ben yapıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yaptım. Ha, bu arada arkadaşlar geçen gün bir tane video yollamıştım ya, hatırladınız mı? Onda şey olmuş. Videoda bug olmuş. Nasıl oldu abi derseniz arkadaşlar şöyle olmuş. Bir sonraki oyuna geçtiğimiz zaman var ya, işte orada bug olmuş. Hep Hantu Tung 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 Sahur'da kalmış. Ha, bu arada Hantu Tung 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 Sahur demişken o oyun yenilendi arkadaşlar. Artık Tung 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 Sahur yok. Artık Hantu Brain Rot var. Bir tane Brain Rot var, adını bilmiyorum. Kaç tane taşımız oldu bizim arkadaşlar? Of. Ha, bu arada arkadaşlar size bir sürprizim var. Yarın Ayıcık kanalına, yani yan hesabımıza video geliyor arkadaşlar. Ne videosu geliyor? Super Bear Adventure videosu gelecek. Ama arkadaşlar o eski hesap yok artık yani. O hesap gitti. Hemen eve gidelim. Ve yatalım.
Ya bu arada arkadaşlar, zorluk ne diyeceksiniz gösteririm. Ya ne alaka? Onları gelsin ben bilmiyorum. Onları ben tak diye öldürürüm. Ne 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 ne. Allah. Öleceğiz arkadaşlar. Mecbur şuradaki bifteği yiyeceğim. Abi çok acıktım, çok acıktım. Oh. Şimdi yarın da canımız full olur. Arkadaşlar siz yokken ben bayağı bir taş kıracağım. Göstereyim. Ben sarı geliyorum. Evet arkadaşlar, siz yokken o kadar fazla kazdım ki. Yemin ediyorum o kadar yoruldum ki. Gerçekten. No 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 no. Dur ya, taktik şöyleydi, dur dur. Biz insan değiliz. Biz atız. Atlar. Ne oluyor lan? Arkadaşlar buradan mecbur şu tahta bloklarla çıkacağım. Çünkü bunlarla çıkılmıyor. Aslında şuradan çıkabiliriz bu arada. Lan! Çabuk girdim. İyi ki çabuk girdim. Yüzüm gözükseydi şu an. Of, ne utanırdım. Çünkü yüzüme gülebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.